Merhaba sevgili dinleyici. Bugün yine hepimizi yakından ilgilendiren, e, üzerine kafa yorduğumuz bir konuya dalıyoruz. Elimizde romantik ilişkilerin hani neden yürüdüğünü ya da bazen neden yürümediğini anlamaya çalışan bir araştırma konusu var. Gelin birlikte konuşalım. Yani hep merak ederiz ya, neden bazı çiftler yıllarca hani dimdik ayakta kalırken bazıları bir bakmışsın saman alevi gibi sönüveriyor. Nedir bu işin sırrı?
Elbette bu hepimizin aklını kurcalayan bir soru ama işin sırrı sadece o büyük filmlerdeki gibi aşklar ya da tutkular değilmiş gibi görünüyor. Onu baştan söyleyelim.
Hmm, yani daha fazlası var diyorsun.
Kesinlikle ilişkiden alınan tatmin, yani o ilişkide ne kadar mutlu, ne kadar huzurlu hissettiğimiz, partnere duyulan bağlılık, ne kadar biz olduk artık.
Evet.
Verilen emekler var tabii, hani o ilişkiye ne kadar yatırım yaptığımız, hatta bazen eee, itiraf etmesi zor olsa da acaba dışarıda daha iyi bir seçenek var mı diye fısıldayan o iç ses.
Eyvah eyvah.
İşte tüm bunlar hepsi bir araya gelince araştırmacıların ilişki istikrarı dediği şeyi oluşturuyor. Yani bir nevi ilişkinin sağlamlık karnesi gibi düşünebiliriz bunu.
Anlıyorum, anlıyorum. İlişkinin karnesi, güzel benzetme. O zaman bu sağlamlık karnesini etkileyen, belki de ilk bakışta aklımıza gelmeyen, e, biraz daha derindeki notlara bakalım mı? Mesela özellikle ilişkideki güç algısı, sonra alçak gönüllülük ki bu biraz ilginç geldi bana, ilişkide alçak gönüllülük ve tabii video baş belası takıntılı düşünceler. Bunlar nasıl etkiliyor bu karneyi bir bakalım.
Tabii, bakalım.
İlk olarak şu güç algısı. Şimdi ilişkide güç deyince benim aklıma hemen şey geliyor. Hani kimin sözü geçiyor, kim daha baskın falan. Ama sanırım buradaki anlamı o değil, değil mi?
Yo, kesinlikle o değil. Yani o klasik evin reisi kim tartışması değil bu. Burada kastedilen daha çok e, partnerinin hayatı üzerinde olumlu bir etki yapabilme potansiyeline sahip olduğunu hissetmek.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın?
Şöyle düşünelim. Benim aldığım kararlar, benim davranışlarım, benim varlığım partnerimin iyiliğini, mutluluğunu etkileyebilir düşüncesi. Bu bir yetkinlik hissi aslında.
Anladım.
Ve bu cüzdanın kalınlığıyla, kimin daha çok kazandığıyla falan pek ilgili değil. Daha çok karar alırken partnerinin ihtiyaçlarını ne kadar dikkate alıyorsun, onun mutluluğunu gözetiyor musun? İşte bunlarla alakalı.
Hmm.
Bulgulara göre bu gücün, bu etkinin ilişkide dengeli olduğunu hissetmek. Yani her iki tarafın da birbirinin iyiliği için çabaladığını, birbirini etkileyebildiğini hissetmesi.
Evet.
Hem ilişkiden alınan keyfi arttırıyor, o tatmini yükseltiyor, hem de o biz olma duygusunu, bağlılığı güçlendiriyor. Ama tam tersi olursa?
Yani güç bir tarafta toplanırsa.
Aynen öyle. Ya da daha kötüsü, bu güç partnerin iyiliği için değil de onu kontrol etmek, manipüle etmek için falan kullanılıyorsa, işte o zaman ilişki alarm vermeye başlıyor, ciddi şekilde zedeleniyor.
Çok mantıklı. Yani aslında bir tür yapıcı etki hissi gibi. Benim varlığım bu ilişkiye ve partnerime iyi geliyor hissi. Bu çok daha pozitif bir şey baskınlıktan. Peki gelelim şu ilişkisel alçak gönüllülük meselesine. Bu nasıl işliyor? Hani kulağa ilk başta biraz e, eziklik gibi gelebilir belki bazılarına. Fedakarlıkla falan karıştırılabilir mi?
Çok güzel bir nokta. Hayır, hayır, kesinlikle kendini ezdirme, sürekli alttan alma, aman ağzımızın tadı kaçmasın diye her şeye eyvallah deme değil bu.
Tamamdır.
Tam tersine, bu çok daha olgun bir duruş aslında. Partnerini eee, olduğu gibi görebilmek. Ne aşırı yüceltmek ne de sürekli kusur aramak. Gerçekçi bir bakış.
Objektif olmak gibi mi biraz?
Evet, bir nevi. Onun iyi özelliklerini fark edip içtenlikle takdir etmek ama aynı zamanda kendi eksiklerinin, kendi hatalarının da farkında olmak. Ve en önemlisi partnerine karşı bir üstünlük taslamamak. Ben bilirim tavrından uzak durmak.
Hmm.
Şimdi düşünün, partnerinizin size böyle yaklaştığını hissettiğinizde ne olur? Sizi küçük görmediğini, fikirlerinize gerçekten değer verdiğini, bir hata yaptığınızda hemen yargılamak yerine anlamaya çalıştığını bildiğinizde,
İletişim çok daha kolay olur herhalde. Güvende hissederim.
kesinlikle işte o zaman tartışmalar bile kavgaya dönüşmeden daha yapıcı bir şekilde çözülebiliyor. Çünkü dinleneceğinizi, anlaşılmaya çalışılacağınızı biliyorsunuz. Bu da ne yapıyor? İlişkinin temellerini acayip sağlamlaştırıyor.
Anladım.
Özetle kendini bilmek ve partnerine saygı duymak kritik. Ama o ben daha üstünüm tavrı var ya, işte o ilişki için dinamit gibi bir şey. Resmen baltalıyor istikrarı.
Bu dediğin şey tartışmalarda hep ben haklıyım modunda olmak yerine bir durup acaba onun açısından nasıl görünüyor diye düşünebilmek galiba. Kim bilir ne kadar rahatlatır ilişkiyi. Şimdi gelelim o en can sıkıcı kısma belki de. O içimizi kemiren şüpheler. Hani bazen beynimizin içinde bir plak takılır ya, sürekli aynı şey döner durur.
Evet, o takıntılı düşünceler.
Aynen. Acaba beni gerçekten seviyor mu? Ya aslında bu ilişki bana göre değilse, partnerimin şu huyu ileride başımıza dert açar mı gibi sorular, bitmek bilmeyen sorgulamalar. Araştırmalar bunlara özel bir isim veriyor sanırım, değil mi?
Evet, literatürde romantik ilişki obsesyonları ve kompulsiyonları diye geçiyor. Yani takıntılı düşünceler ve bunlara bağlı zorlayıcı davranışlar. Ama teknik terimleri bir kenara bırakalım.
Evet, bırakalım.
Bunlar öyle arada bir aklımıza gelen, gelip geçici ufak endişeler değil.
Daha yapışkan, sürekli rahatsız eden, tekrarlayan düşünceler bunlar. Kişiyi sürekli ilişkiyi, partnerini veya kendi hislerini, kendi sevgisini bile durmadan sorgulamaya itiyor.
Çok yorucu olmalı gibi.
Aynen bir kanıt arayışı. Çalışmalar çok net bir şekilde gösteriyor ki bu tür takıntılı düşünceler ve buna bağlı davranışlar ilişkideki mutluluğu, yani o doyumu ve bağlılığı ciddi oranda düşürüyor. Dolayısıyla istikrarı, yani ilişkinin devam etme olasılığını fena halde baltalıyor.
Ne kadar ciddi bir etkisi var yani?
Şöyle söyleyeyim, bazı analizler var ki bu takıntıların az önce konuştuğumuz güç algısı, alçak gönüllülük gibi diğer tüm faktörler arasında ilişkiyi bitişe götürme potansiyeli en yüksek olan faktör olabileceğini gösteriyor. O kadar güçlü bir etkisi var.
Vay canına, bu gerçekten çok çarpıcı bir bulgu. Yani ara sıra endişelenmek, ufak tefek şüpheler duymak normal belki ama bu sürekli kemirici şüphe hali bambaşka bir şey ve ilişkiyi bitirebilecek kadar tehlikeli. Peki hocam, bu üç faktör yani güç algısı, ilişkisel alçak gönüllülük ve bu takıntılı düşünceler, bunlar birbiriyle nasıl bir etkileşim içinde, hani domino taşı gibi birbirlerini etkiliyorlar mı?
Hem de nasıl? Aralarında oldukça karmaşık bir ağ var aslında. Tek başına değil, birlikte çalışıyorlar diyelim.
Mesela?
Mesela ilişkideki o güç algın var ya, yani kendini ne kadar etkili hissettiğin, bu partnerinin ne kadar alçak gönüllü olduğuna veya tam tersi üstünlük tasladığına dair düşüncelerinle sonuçta ilişkiden aldığın tatmin arasında bir köprü görevi görebiliyor.
Nasıl bir köprü bu?
Şöyle, eğer partnerini alçak gönüllü, anlayışlı biri olarak görüyorsan, bu senin kendini ilişkide daha güçlü, daha değerli ve etkili hissetmeni sağlayabiliyor. Bu da dolaylı olarak ilişkiden aldığın keyfi, mutluluğu arttırıyor. Alçak gönüllülüğün pozitif etkisi, güç hissi üzerinden tatmine yansıyor gibi.
Anladım. İlginç bir bağlantı.
Diğer yandan o bahsettiğimiz takıntılı düşüncelerin ilişkiye verdiği zararda da yine güç algısının bir rolü var.
Nasıl yani? Güçsüz hissetmek takıntıları mı arttırıyor?
Tam olarak öyle değil belki ama şöyle diyelim. Eğer ilişkide kendini genel olarak güçsüz, etkisiz, sözü geçmez hissediyorsan, o zaten var olan olumsuz takıntılı düşüncelerin yıkıcı etkisi daha da artabiliyor. Sanki o düşüncelerle başa çıkacak gücü kendinde bulamıyorsun gibi.
Hmm.
Veya tam tersi, partnerin aslında alçak gönüllü bile olsa senin kendini güçsüz hissetmen o alçak gönüllülüğün olumlu etkisini gölgede bırakabiliyor. Yani evet partnerim iyi biri ama ben bu ilişkide bir hiçim gibi bir duygu alçak gönüllülüğün faydasını azaltıyor.
Anladım, anladım. Yani bu üçü gerçekten de sürekli birbirini besleyen ya da baltalayan bir döngü içinde.
Güç hissi, alçak gönüllülük algısı ve zihnimizdeki şüpheler hepsi bir arada.
Aynen öyle. Kısacası bu üç faktör sürekli birbirini etkileyen dinamik bir dans içinde. Biri diğerini etkiliyor, o da öbürünü.
Anlıyorum. Demek ki bir ilişkinin sağlamlığı, yürümesi sadece o ilk baştaki heyecana, büyük duygulara ya da ne bileyim ortak zevklere bağlı değil, çok daha incelikli dinamikler var işin içinde. Partnerimize nasıl yaklaştığımız, ona karşı ne kadar alçak gönüllü olabildiğimiz, ilişkideki o güç dengesini nasıl hissettiğimiz ve tabii kendi zihnimizdeki o fırtınalar, o şüpheler, bunlar da en az duygular kadar belirleyici anlaşılan. Gerçekten de işin içinde pek çok katman varmış.
Kesinlikle öyle. İlişkinin sağlamlığı dediğimiz şey, yani o istikrar, işte bu bahsettiğimiz güç algısı, ilişkisel alçakgönüllülük ve zihinsel takıntılar gibi e, pek çok unsurun hassas ve karmaşık dengesiyle oluşuyor. Tek bir sihirli formülü yok maalesef bu işin. Her ilişki kendi içinde ayrı bir dünya.
Sağlam ilişkilerde bu konuştuğumuz faktörlerin, yani partnerlerin birbirine karşı o saygılı, alçak gönüllü tutumları, hissedilen o denge hali ya da o kemirici şüphelerin pek olmaması rol oynadığını gözlemliyor musunuz? Belki de tam tersi durumlar dikkatinizi çekmiştir. Ya da sizin kendi deneyimleriniz neler söylüyor bu konuda? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Gelin bu sohbeti orada da devam ettirelim. Bir sonraki derinlemesine sohbetimizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.